Selamünaleyküm arkadaşlar. on üç Mart Pazar. Adana bugün iki üç derece. Çok soğuk, boyraz esiyor. Normalde bu erik ağacının üzeri şimdi arı olması lazımdı ama işte soğuktan hayvanlar yuvadan çıkamıyor. Salkımda şu an arılar. Yaklaşık yirmi yirmi beş gündür bakamıyorum arıya. Gelemiyordum. Bugün geldim. Bugün de çok soğuk. Bakın şurada bir arı donmuş. Yaşlıdır. Kalmış burada. Gidememiş. Burada böyle kalmış, donmuş. Yarın hava gü-, parçalı bulutlu gösteriyor. Yarın arılar çıkar. Yarın da biz olmayacağız burada. Çiçeklere saldıracak arılar. Evet, herkese görüşmek üzere, iyi günler.